Abla babam ablana söyle çay koysun dedi.
Tamam koyacağım birazdan. Bu evde her şeyi ben yapıyorum ya. Her şeyi ben yapıyorum Allah Allah.
Abla oyun oynayalım mı ne olur.
Ay sen seninle mi uğraşacağım be? Zaten bütün gün çalıştım. Bütün insanlarla uğraştım. Bir de seninle mi uğraşacağım? Asel bu sabah buradaydı. Buraya azalmış. Sen mi kullandın? Çabuk söyle, kızmayacağım. Asel bir film açtım. Hadi gel izleyelim.
Abla o niye öyle dedi şimdi?
Asel sus izle ya. Mal mısın?
Bu adamın adı ne?
Asel sus izle.
Abla orası neresi?
Ya ne bileyim ben ilk defa izliyorum ya. Allah Allah.
Abla ne yapıyorsun? Ben de sürebilir miyim?
Sakın bir adım daha yaklaşma. Zaten rimel sürüyorum. Allah Allah. Asel çabuk buraya gel.
Efendim abla ne oldu?
Burada rujum yok. Sen mi aldın?
Yok abla ben almadım.
Niye babam mı aldı? Allah Allah. Ben sana elli kere dedim bir daha bu odaya girmeyeceksin diye. Bir daha bu odaya girdiğini görmeyeyim.